Psikoloğun bir tanesi çocukları teselli etmek için diyormuş ki, çocuğun babası vefat etmiş, annesine nasihat ediyor. Çocuğunuza deyin ki baban bir masa, bir sandalye şekline dönüştü. İleriki hayatında böyle bir durum, işte o artık maddelerine ayrılacak, zerrelerine ayrılacak. Sonra bizim evimize ya masa ya da sandalye veya senin su içtiğin bardak olarak geri dönecek. Şimdi siz bu çocuğu, bu masumu, bu fikirle acaba nasıl onun içindeki o acıları dindirebilirsiniz? Halbuki aynı çocuğa, ey çocuğum bak sana bu güzel hayatı veren, şu gözünü kulağını sana veren ve şu hayatı bize nasip eden, şu yaşamış olduğumuz alemi içindekileri bize hizmetkar eden, şu koskoca güneşimizi bizim her gün emrimize musahhar eden Rabbi Rahim'imiz var ya, işte onun çok güzel, âli bir memleketi var. Sen bir zamanlar bak benim rahmimdeydin, daracık bir alemdeydin, seni bu aleme getirdi, bizimle tanıştırdı, arkadaşlarınla tanıştırdı ve o Rabbül Alemin'in seni benim rahmimde, anne karnında yaşatan o Rabbül Alemin'in nasıl ki şu dünya gibi bir memleketi varsa, aynen öyle de cennet gibi daimi ve baki bir memleketi var. Çünkü o Rabbül Alemin senin en küçük arzunu, en küçük isteğine bizi seferber etmiş. Anne ve babanı hizmetkar etmiş. Etrafındaki bütün insanlar, bakın bahçemizdeki veya sokağımızdaki tavuk sana hizmet ediyor. Yumurtayı sana ikram ediyor. Sen yapabilir misin bunu? Bir arı sana bal veriyor. Yapabilir misin? Yapamazsın. Ben de yapamam. Ama bunu bize yaparak veren, ikram eden birisi var. Farkında mısın? En basit sıradan alelade bir olayın bile faili var. Kim yaptı diyoruz. Sokağa çıktık, her taraf darmadağın. Odamıza geldik veya herhangi bir yere gittik. Bir dağınıklık var, bir düzensizlik var. Kim yaptı? Bir fail var ortada. Fiil varsa, bir eylem varsa onu yapan birisi mutlaka var. Buradan yola çıkarak basit bir lisanla o çocuğumuza senin kitabının nasıl ki öğreticisi bir öğretmen varsa, kitabını yazan bir, o kitabı ortaya çıkaran yazar varsa, işte bütün bu alemi de yapan birisi var. Şimdi baban da o memlekete bizim için bizi beklemeye gitti. Bizi bekliyor orada. Biz de bir gün onun yanına gideceğiz. Evet, o çocuğun ruhunda, aklında, kalbinde o sevinçlerin tezahürünü hiç kimse izah edemez. Hiçbir psikolog bunu sağlayamaz. İnsana, çok affedersiniz, mutfakla kanalizasyon borusu arasındaki bir geçiş yeri olarak bakan bir nazar, insanların kalplerindeki, akıllarındaki ve hissiyatlarındaki duyguları, onların O hissiyatlarının tezahürü olan elemlerindeki elemlerini, acılarını asla dindiremez. Ancak ve ancak imanla, iman nuruyla hakiki anlamda o insan teselli olabilir, o insan ikna olabilir.